Ya da niyet de diyebiliriz bunu dini anlamda. Hesap eden, iş bittikten sonra da bunun muhasebesini yaptığınız anda ve elinde ne kaldı? Şimdi bunlar elimde ne kaldı diye Allah'ın hukukuna riayet etmiş olursunuz. Cenab-ı Allah bizden bunu istiyor.
Hocam şimdi hani insan en iyi kendini bilir ya. Kendimden kıyasla dostlarım bir derdini size arz edeyim.
Evet arkadaşlar, selamlar hepinize, hayırlı sahurlar inşallah. Ee, bugün e, şu anda Ramazan iki bin yirmi üç yılının yani son sahurunu yaptım. Ağzımızı kapattı Allah'ın izniyle. Ee, bugün de bizlere nasip oldu. Şimdi ben depodayım. Ee, saat beşi bekliyorum. Ee, şu anda da bu haftaki yaptığım videoları yüklemesini tamamlıyorum. Bekliyorum yani kırk kırk beş dakika söylüyor. Saatimi de bekliyorum. İşte beşte çıkayım diyorum. Ee, on, on beş dakikam kaldı. Bugün günlerden Perşembe arkadaşlar. Şimdi ee, şöyle biraz hesap ediyorum da zaten dünden beri yükü aldıktan sonra şöyle kaba bir hesap yaptım. Gideceğim yer belli, yükleyeceğim yer belli değil daha da. Sonuçta e, oralarda bir yerden yüklerim. Onu da arkadaşlar bir, bir buçuk saat daha gideyim de ondan sonra bir kırk beş dakika yapmam lazım.
kırk beş dakikayı da yatarım herhalde ya. Uyku bastı ki. O biçim. Saatlerimiz onu çeyrek geçiyor. İşte on biri elli geçe duracağım. kırk beş dakika mola. Ondan sonra on iki buçuktan sonra tekrar yola çıkıp boşaltmaya gideceğiz. Saat ikide randevumuz, on dörtte. Normalde varırım yani. Haydi bakalım, görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, <clears throat> molayı çekildim. Şimdilik biraz istirahat edelim. Saatimizi de kurduk. Ay aman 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 aman. Oh. Bir kırk beş dakika şöyle hem istirahat edelim inşallah. Haydi bakalım, az sonra görüşmek üzere. Evet, evet arkadaşlar. Güzel uyumuşum ha. Haydi bakalım, az sonra görüşmek üzere. Adrese bir varalım da şu yükü bir indirelim. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi rampamıza yanaştık. Şimdi mühürü çıkartmak için şu penseyi aldım. Bunu geriye tekrar vereyim.
Evet arkadaşlar, arabamız boşalıyor şu anda. Ve bundan sonra da yüklemeye geçeceğim inşallah.
Anan gibi iki demir çaka. Baban tekmele adını yaka.
Arkadaşlar hayırlı akşamlar hepinize.
İşte bu acıkmaz demiş hanım.
İftarımı açacağım az sonra inşallah.
Bir sustu mu?
iki bin yirmi üç yılında Ramazan ayımızın son iftarı. Yoldayım. Yarın bayram. Yarın bayram ama ben yetişemiyorum. Maalesef camiye yetişemeyeceğim. Burada hepinizin bayramını kutlamak istiyorum. Hem böyle bir kısa bir video olsun. Sabahtan açtım, tekrar bir bölüm yapayım dedim. Son sahur ve son iftarımız inşallah iki bin yirmi üç. Nice nice bayramlara nasip olursa, ömrümüz olursa. Kendinize iyi bakın. Bana da afiyet olsun. Yeni uyandım. Bir iki saat kadar uyumuşum. Yani işi bitirdim, buraya geldim. Burada da uyumuşum biraz. Yeni uyandık. Artık yarın gündüz gözüyle inşallah kahvemizi, çayımızı içeriz yani. Evet, herkese afiyet olsun e, diliyorum, e, söylüyorum. İyi iftarlar inşallah. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar bir on beş dakika yapalım. Auxerre'deyim şu anda. Auxerre şehri. Burada bir mola yapalım bakalım. Kahve içelim. Bir lavaboya geçelim. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Hayırlı bayramlar bu ara. Bugün cuma. Bugün bayram günü. Hayırlı bayramlar. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim.
Arkadaşlar petroldayız. Burası Auxerre şehri dedim. Ee, burası üç saat beş dakika depoya. Hadi bakalım yola devam. Evet arkadaşlar yola devam. Ee, bir on beş dakika yaptım burada. Auxerre'de. Ee, özlemişiz bu saatte yine de kahve içmeyi. Saat <laughs> altıyı on iki geçiyor. Dün bu saatlerde kahve yasak. Şöyle ışığı biraz kısayım da. Evet arkadaşlarım, tekrardan herkesin bayramını kutlarım. Nice nice bayramlara inşallah. Allah nasip ederse, ömrümüz olursa nice nice Ramazanlara diyelim. Yani bu Ramazan ayları insana bir e, güzel geliyor ya. Böyle bir yenileme gibi bir şey oluyor. <laughs> Allah e, çok şükür yani e, orucumuzu tuttuk. Bir gün borcum var, bir tek. Bir tek günüm var. Onu da inşallah nasip olursa en kısa zamanda tekrar tutacağım. Ama çok güzel geçti. Ee, bu sene güzel geçti. Şimdi arkadaşlar ben depoya dönüyorum. Ee, ha, şu ışığı yakayım ya, ben de en fazla şu, ha, şöyle daha iyi. Depoya dönüyorum şu anda. Ee, bir tane dorse var. Makun şehrine iki tane müşteri varmış. O dorseyi takıp e, Makun şehrine doğru gidip onu da boşaltacağım. Nasılsa bayram namazına yetişemiyorum. Günüm, günümü bari tamamlayayım. Ee, ondan sonra belki cuma, cumamı Makon'da kılabilirim. Makon'da cami var. Güzel bir cami var. Bakalım nasipse öyle düşünüyorum. Akşama doğru da inşallah bayramlaşmaya anneme gideceğim. Annemin elinden öpeceğim. Büyüklerime, abim, bacılarıma, yeğenlerimin gözlerinden öperim. Hepsinin, çocuklarımın. Bugün bu kadar olsun arkadaşlar. Bu görüntüleri de sizlere aktarmaya çalışayım inşallah. Yükleyeyim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi hafta sonular herkese.